Baştan. Evet, merhaba arkadaşlar. Zümra bugün ırmağa geldi.
Dur bir Elif bumerang yapalım gel.
Zümra bugün ırmakta suya giriyor. Zümra.
Benim ben süre girme beni babam.
Anne oturuyorum. Hayır gel bumerang yapalım.
Evet, kuzeniyle Elif ablasıyla suya giriyor Elif.
Merhaba arkadaşlar.
Bu da Yağız Eren, Mehmet abisiyle girdi. Zümra'nın kardeşi.
Evet, benim kardeşim orada. Abi.
Evet, bu da Emir Asaf, kuzenleri Zümra'nın.
Evet, benim kuzenlerim.
Yok kaptırma.
<laughs> Anneciğim ben oturuyorum artık. Altında otururken bumerang yapıyorum.
Zümra Elif'e su at, Elif'e, Elif ablana su at hadi.
Ne yaptınız, kim vardınız?
Ay.
Atayım mı? Lan kaçırın lan olan elimde.
Zümra sen de Elif ablana at kızım.
Neden ettirim abla?
Sen de onu at, sen de onu at hadi.
Zümra ben şimdi oturacağım. Ya niye attın? Ya bir daha atma. Hadi. Ama ben sana atmadım. Atmıyorum artık. Ben üç deyince oturuyorum. Bir, iki. Anne baksana oturacağım.
Zümra ilk defa suya girdiği için korkuyor. İlk defa ırmağa girdi.
Ha, ilk defa.
Hadi Elif ablan gibi yap sen de Zümra.
Hep evde girdik. Ben oturuyorum. Anne ben oturuyorum.
Teyze oturdu mu? Yengeç vardır götünü kendisi yengeç var inşallah.
Bak ben bize. Ya ben oturacağım o zaman. Anne ben oturuyorum. Bir, iki. Ben de şöyle
Zümra'ya ben de su atayım. Zümra'ya su atayım. Islattım Zümra'yı. Zümra.
ıslandım hep. Anne ben tekrar da oturacağım. Anne anne.
Neden?
Kocaman kaçtı.
Özür dilerim. Sen de Elif ablana at.
Sen de bana at.
Ya sıçan teyze.
Kaçacağım, kaçacağım.
Hayır.
Zümra çıkıyor sudan.
Bu da benim abim.